Evet sevgili dostlarım, Kovid-19'la mücadele ettiğimiz bu günlerde biliyoruz ki bu illetin en büyük savaşçıları sağlıkçılar. Sonra emniyet güçleri, PTT çalışanları, medya mensupları, basın mensupları ve hizmet eden, insanların sağlıklı kalması için elinden gelen onca çabayı sarf eden herkes, herkes. Ama bunların içerisinde bir kesim daha var. Çok dillendirilmez ama eğitimciler de korona vakasıyla en çok mücadele eden gruplardan birisi diye düşünülebilir. Tabii ki sağlıkçılar kadar etkin bir mücadelesi yoktur bunların. Ama milyonlarca öğrenciyi evinde tutarak onları bir şekilde derslerinden geri kalmasın diye eğitim uzaktan da olsa eğitim vererek onların eğitim almalarını, eğitim alma haklarını yerine getiren öğretmenlerden söz etmek istiyorum. O öğretmenler ki şu anda koronavirüs ile mücadelede solunum cihazından, maskesinden hemen her şeyine kadar üretim aşamasında yine seferberler. İşte ben de bu kesimin bir bireyi olarak, eğitimin bir bireyi olarak öğretmenlerimize vefa adına bir şiirle onları onurlandırmak, onur etmek istiyorum. Diyor ki şair, ellerin vardır öğretmenim, memleketin alın yazısını yazar. Dağıtır kopkoyu karanlıkları, ellerin yüreklerimizde bahar. Gözlerin vardır öğretmenim, ileri ve aydın ufuklara bakan gözlerin. Boğar ışığını yobazlıkların, mutlu yarınlar muştular sıcak ve derin. Yüreğin vardır öğretmenim, içinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu. Hep vatan için çarpan yüreğin.